Evet sevgili seyirciler, bu akşam size Ankaragücü Trabzonspor maçını yorumlayacağım. Biliyorsunuz Trabzonspor geçen hafta kendi sahasında Konyaspor'la iki iki berabere kalıp şampiyonluk yarışında önemli bir yer aldı. Ee, bu hafta oynayacağı Ankaragücü maçında bu yarayı telafi etmek istiyordu ve üç puan parolasıyla sahaya çıktı. Geçen hafta e, kart cezalısı olan Trezeguet ve Bakasetas e, yoktu bu hafta. Onun yerine Barde ve Yusuf Yazıcı ilk on bire başladı. E, bu hafta üç puan parolasıyla sahaya çıktı ama üç puan alamadı. Yine bir bir berabere kaldı. E, Dünya Kupası öncesi e, üç puan çıkmış olduğu, üç puan için çıkmış olduğu maçta maalesef berabere kaldı. Ve e, Dünya Kupası'ndan sonra e, Fenerbahçe ile karşılaşacak. Fenerbahçe maçı öncesi e, en azından şampiyonluk yarışını kopmamak için önemli bir puan olacaktı. iki haftada dört puan kaybetti. E, Trabzonspor bu sene isteneni hakikaten veremiyor. Bir türlü takım olamadı. E, sakatlıklar da vardı. Visca vardı. İşte e, defansta e, sakatımız vardı. E, ama bu sene bir türlü istediğini alamadı. E, bu maçta da gördük hiç pozisyon yok. Forvetlerden yararlanamıyoruz. Kanat oyuncumuz yok. E, acilen bu verilen arada e, iyi bir transfer yapması lazım. Özellikle santrafor anlamında. E, Trabzonspor bu sene çok kısır top oynuyor. Gol yollarında çok başarısız. E, hakeza e, defansif yönde de aksaklıkları var. E, bu sene maalesef isteneni veremiyor. E, bu akşamki maçta da yani anlatacak hiçbir şey yok. Hiçbir pozisyon yok. Her iki takım için de geçerli. Beraberliğe razı bir görüntü. Yapılan değişiklikler hiç takıma faydası yok. Yusuf Yazıcı yani artık bitmiş uzatmaları oynuyor. Hakikaten Yusuf Yazıcı'nın kendini toparlaması lazım. Abdülkadir Ömür hakeza o da öyle. Yani e, takımda çok büyük bir eksiklikler var. Yani takım takım bir bu sene hakikaten. E, bir önce kendilerini toparlaması lazım. Yani bu puanları telafi etmesi lazım. Geçen sene bu zaman otuz üç puanı vardı. Şu anda yirmi üç puanda, on puan gerisinde geçen senenin. Ve e, çok basit puanlar kaybedildi. Bu hafta da o şekilde. Bunun en büyük nedenlerinden biri e, santraforumuzun olmaması, kanat oyuncumuz istenilen verimi sağlayamaması. E, bu şekilde takımın devam etmemesi gerekiyor. Bir önce Abdullah Avcı'nın oturup eline başına koyması lazım. İyi transfer yapması lazım.